Sen ne yapıyorsun ya? Bırak kolumu.
Bıçağı görmedim diyordun. Delil karartmak ciddi bir suçtur. Bunun için hapse bile girebilirsin.
Öyle mi? Beni de attır o zaman içeri. Sen seversin nasılsa masum insanları içeri tıkmayı.
Aslında doğru söylüyorsun. Bunun için bile bir tutanak tutmam lazım. Alayım. Ama bu seferlik affettim.
Sinir ya. Sinir. Uyuz.